Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizinle e-okul notlarımıza bakacağım. Yani e-okul notlarıma bakacağım. Evet. Durut, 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 durut. <laughs> Resmim böyle, not bilgileri. Birinci dönemden başlayalım. Beden eğitimi 100 100. İkinci sınava girmedim. Ya yok, girdim de yani tam yapamadım. Boğazlarım ağrıyordu. Onun için çıktım. Bilişim teknolojileri 85 100 100. Yani şöyle göstereyim size. Din kültürü 72 85 85 90 83 puan. Fen bilimleri 85 85 74 90 90 90 85. Nasıl 85 aldım? Aklım almıyor. Görsel sanatlar kötü. Yani kötü, bildiğiniz kötü. 75 150 75. Matematik geldik matematiğe. 71 82 75 70 80 90 78. İyi. Müzik 85 100 100 100 96. Çok iyi. Seçmeli matematik <laughs> 58 90. Öbürü 90 90 82. Seçmeli yabancı dil 76 91 100 100 91 buçuk. Yani buçuk diyelim. Seçmeli yazarlık 89 95 100 100 96. Sosyal bilgiler. Bunu söylemeyeceğim. Buradan yine kurtardık, ortalama 72. Türkçe 78 75. Bunu saymıyoruz. Burada yok bu. Yok yok. 80 90 95 78. Yabancı dilim nedense İngilizcem iyi. 60 55 100. Yani sınav 100 geldi. 95 185 ile kurtardım. Bunda ortalama 84 84 buçuk. Eğer hocalar işte 0.3 puan falan verseydi öyle bir şey olacaktı. Alacaktım ben de takdir. İkinci dönem. Beden 100 100 100 100 100. Bilişim 90 75 85 85 83. Din kültürü 95 100 185 90. Fen bilimleri 82 77 80 100 100 95 89. Çok iyi. O çok iyi yani. Görsel sanatlar 85 75 85 85, 81. Matematik 74, 68, 85, 70. Proje 70, 85, 90, 90, 79. Müzik 90, 100, 100, 100, 97. Yani müziğimi bir puan arttırdım en azından. 85, 80, 90, 90, 86 ile geçtim. Seçmeli yabancı dil 70, 70, 100, 100, 85. Yine onu da geçtim. 85, 90, 90, 95, 90. Bu da iyi. 64, 80. Bu sınavlarda iyi aldım nedense. Yani sosyali hiç sevmem ama iyiyim yani. 90 ile 82 ile geçtim. 69, 70, 70, 90, 95, 100, 82. Yabancı dil 66, 72, 70, 100, 100, 100, 84. Ders performans notu iyi en azından yani. Evet arkadaşlar, gördünüz e-okul notlarımı. Ya öyle hani ne, eyvah, bir sandığın kilidini açmayı unuttum. Clash Royale videoları montajda çekeceğim, göndereceğim yani. Ne zaman olduğunu şu an tam karar değil. Ya yarın akşam ya da yok, yarın akşam demeyeyim de. Bugün pazar. Bugün ne günlerden ya? Bugün pazar, doğru pazar. Salı günü Clash Royale, çarşambada montaj gelir arkadaşlar. Onun için de videolarımı like atıp ve beğenmeyi de, yani like atıp abone olmayı da unutmayın. Şu anlık montaj yapamıyorum yani. Daha ortaokuldayım. Onun için yani tam bilmiyorum. Ha, bir de şunlar var. Yeni moda. Clash Royale kartları da burada. İsterseniz hemen onlardan da bahsedeyim. Gördüğünüz gibi burada sayıyoruz. Efsanelerimi sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22. 22 tane efsanevim var. Tabii bunları gösteriş olarak yapmıyorum. Tabii ki de benden daha çok efsanevisi olan var. Bunları kötü amaçlı yapmıyorum. Destansılarım çok fazla değil. Yo, arttırdım yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane destansı. Sıradanlara geldik. 1, 2, 3, 4, 5. Yok, enderlermiş. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yok.
10 tane enderimiz var. Bunları da şöyle dizdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 tane de sıradanımız var. Şimdi bir şey söyleyecektim de unuttum, neyse. Clash Royale'de ilginç bir challenge yapacağım. Full sıradan koyacağım. Yani ne ender ne destansı ne efsanevi, full sıradan challenge yapacağız. O da salı günü gelecek. Her şeyi detaylıca göreceksiniz. Benden bu kadarlık. Hepinize görüşürüz. Bye bye.